Megan, senin konserin olsun mu? Bilmem ki. Sen ne dersin peki? Ben olsun diyeyim derim yani. Tamam öyleyse. Hadi sen çabuk git konser hazırla. Ben de arkandan geliyorum. Tamam. Ama ben dans edeceğim bir konser diyene kadar. Tamam. Tiratyo'nun adı Megan. Aa, tamam hemen hazırlıyorum. Yok Megan, ben diyorum ya. Ben hazırlayacağım işte. Tamam öyleyse sen çabuk git hazırla, ben burada bir bakarım ne lazım. Konserde yani tiyatroda Megan'ın <gasps> şu çok güzel olabilir belki. Bakalım deneyelim. Şöyle ayarladık mı işimiz tamam. Tamam artık Megan'ı çağırabilirim. Megan gel. Ne çabuk hazırladın kızım. Daha bir sürü işimiz var. Ama bu kadar şey buldun galiba. Neyse yeter. Telefondan konserini çekmesine izin verelim ve şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bugün Megan'ın tiratyosu var tabii. Baby Dolls şarkısıyla bir eşliğini yapacağız. Şimdi davet ediyoruz Sayın M üçkan'ı. O Megan. M üçkan değil. Ha pardon. M üçkan. Megan diyorum. Megan. Hı, Megan anladım. Megan'ı davet ediyoruz. Hı, geldi. Şimdi sen gerçekten öyle dans yapacak mısın? Biliyor musun yani dansını? Evet. Çok biliyorum. Ama belki ben birkaç güne satılabilirim. Alkışlar. Pat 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 pat. Çok teşekkür ederiz Meg- Megan için. Şimdi dansına başlıyor. Hadi bakalım Megan. Hazır mısın? Hazırım. Ben de gideyim. Megan'ı telefonundan şarkısını açayım. Çok çok. Açtım.
Skill. Don't provoke us or we will. Focus or we